Sana inanamıyorum Pelin. Bunu nasıl yaparsın ya?
Neriman.
Babacığım sen miydin? Ben de resme dalmışım.
Kızım. Eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Ama henüz bitmedi.
Neriman. Biraz ara ver de kızım. Seninle konuşalım. Kızım. İnsanın hayallerinin peşinden gitmesi, yeni bir dünya kurmak için kararlar alması, dürüst, namuslu kalmak için çabalaması elbette dünyanın en kıymetli şeyi kızım. Ama hayatta en değerli şey nedir biliyor musun?
Nedir?
Bütün bunlarla beraber ne yaparsan yap, nasıl yaparsan yap, mutlu olacağın şeyi yapmak. Hayallerinin peşinden koş kızım. Eskişehir'de bile olsa.
Babacığım sen şimdi benim Eskişehir'e gitmeme izin veriyor musun? Babacığım. Çok teşekkür ederim baba. Beni çok mutlu ettin.
Kızım.
Benim. Sesin soluğun çıkmadı. Ne oldu? Bir şey bulabildin mi?
Araştırıyorum Kerim Bey. Bundan bir şey çıkmaz. Biri pis bir oyun oynuyor bence. Nadir öldü. Ondan haberi olan biri para koparmaya çalışıyor olabilir.
Peki kim bu? Kim?
Bir ipucu bulunca haber ederim.
Bak sakın, sakın bu işin peşini bırakma. Yoksa başına gelecekleri biliyorsun.
Evet Pelin. Seni dinliyorum. Yine ne var?
Neriman'ı babasından istemişsin.
Şirketle ilgili demiştin.
Neriman'ı babasından istedin mi?
Sana ne Pelin? Hı? Bundan sana ne?
Onunla evlenemezsin.
Pelin. Sen, annem, babam, Faiz Bey, hatta Gülter Hanım bile. Hepiniz kafanıza şunu sokun. Ben Neriman'ı seviyorum. Ve onunla evleneceğim. Evet. Bundan daha önemli söyleyecek bir şeyin yok sanırım.
Peki bana olan borcunu nasıl ödemeyi düşünüyorsun?
Pelin. Ben senden ne beni kurtarmanı ne de bu kadar büyük para ödemeni istedim.
Ama ödedim işte. Sense bana teşekkür etmek yerine Neriman'a koştun. Eğer Neriman'la evlenmeye kalkarsan...
Evet. Cümleni tamamla. Eğer Neriman'la evlenirsem ne yaparsın? Yoksa yine bizi öldürtmeye mi çalışırsın Pelin?
Sen beni böyle bir şeyle suçlayamazsın.
O zaman ne yaparsın? Söyle hadi!
Seni de aileni de mahvederim. Elimde senetleriniz var. Eğer Neriman'la evlenirsen elinizdeki her şeyi alırım. Annen de baban da hepiniz sürünürsünüz.
Hala anlamıyorsun değil mi Pelin? Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Ben ne sizi ne de size ait olan hiçbir şey hayatımda istemiyorum.
Bu şirkette işim bitti. Anladın mı? Bitti.
Gerekli bütün işlemler başlasın. Kerim Arcıoğlu'nun üzerine ne varsa tedbir konulmasını istiyorum.
Pelin dur. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın ha? Birinin ölmesini istemek. Böyle bir alçaklığı nasıl yapabilirsin Pelin? Üstelik bu insan bizim kanımız, akrabamız. Hem sadece onun da değil, başka birinin de hayatını tehlikeye attın. Birlikte büyüdüğüm, aynı odayı paylaştığım benim ablam böyle bir şeyi nasıl yapar?
O görüntülerle hiçbir şey ispat edemezsin. Hem orada ne konuştuğumuz nereden belli? Erdinç Bey tanınmış bir iş adamı. Tek bir video ile hiçbir şey kanıtlayamaz.
Sen neyin derdindesin? Hiçbir şey ispat edemezsem edemeyeyim. Ben biliyorum, yetmez mi? Sen birini öldürtmeye çalıştın. Sen ne zaman bu kadar insafsız, vicdansız bir insan oldun? Sana ne oldu böyle Pelin?
Beni hiç anlamadınız ki zaten. Ne annem, ne sen, ne de Macit. Ona nasıl aşık olduğumu anlamadınız. Aşkıma karşılık bulamayışımın beni mahvettiğini anlamadınız. Ama nasıl anlayacaksınız ki? Hiçbiriniz böyle sevmenin ne demek olduğunu bilmiyorsunuz.
Ne hissediyor olursan ol, bu yaptığını haklı çıkarmaz. Seni dün polise şikayet etmeme şu kadar kalmıştı, biliyor musun? Ama ben sırf seni düşündüğüm için bunu yapmadım. Annemi, babamı düşündüm.